Hadi Ferdi, sen beni çekeceksin ben mi? Beni çekemem.
Ve kadirşinas Malatyalılar. Bugün burada Hekimsen, Tabipsen, Hekim Birliği Sendikaları ve Malatya Aile Hekimliği Geliştirme Derneği adına basın açıklaması yapmak üzere toplandık. Biz hekimler yıllarca kendi çabamızla ve ailelerimizin maddi manevi desteğiyle en zorlu sınavlarda başarılı olarak eğitim hakkını elde etmiş ülkenin çalışkan ve fedakar evlatlarıyız. Eğitim hayatımız boyunca sevdiklerimizden ve hayatımızdan ödün verdik. Aynı özveriyi hekimlik hayatımızda yapmaya devam ettik ve ediyoruz. Devlet üniversitelerinde eğitim görenlerden farklı olarak aldığımız eğitimin bedelini yüksek harç miktarları, stajyer ve internlük dönemlerinde tutulan bedelsiz nöbetler ve sonrasında yaptığımız mecburi hizmetler ile defalarca fazlasıyla ödedik. Biz hekimler savaşta, salgında, depremde, selde, yangında önce hastam diyerek hastasını canının önüne koyarak bütün fedakarlıklara hayatını bu mesleğe adayanlarız. Tüm fedakarlıklarımıza rağmen günden güne itibarsızlaştırıldık. Özlük haklarımız elimizden alındı. Her gün hakarete ve insanlıkla bağdaşmayan şiddete maruz kaldık. Tıbbi hata ve tıbbi komplikasyonu birbirinden ayıramayan malpraktis yasası yüzünden mesleğimize küstürüldük. Hastayı muayene edecek kadar zaman verilmeden 3-4 dakikada bir hastaya bakmaya zorlandık. Pandemide haftalarca ailemizden uzak kaldık. Ön cephede hayatımızı hiçe sayarak hizmet ettik ve şerefli vatansever meslektaşlarımızı şehit verdik. Ama yine de şiddete uğradık. Toplumun yararını ve insan sağlığını gözeterek sağlık sistemindeki sorunları dile getirdik. Tıbbiyeli Hikmet Boran'ın ruhunu taşıyan hekimler olarak her şeye rağmen ülkemizden, milletimizden vazgeçmedik. Ama aynı zamanda haklarımızdan ve mesleki onurumuzdan da vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Tıbbiyeli vatansever Hikmet Boran'ın başlattığı 14 Mart Tıp Bayramı bugün. Ancak bugün biz bayram yapamıyor, yas tutuyoruz. Çünkü kendimizi dışlanmış, kovulmuş ve hakarete uğramış hissediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza soruyoruz. Bizler giderlerse gitsinler demeyi hak edecek ne yaptık? Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Bizler hak ettiğimiz hekimlik onuruna yakışır muameleyi görmek istiyoruz. Bizler bu vatanın evlatları olarak ötekileştirilmeyi kabul etmiyoruz. Yıllardır gasp edilen özlük haklarımız, görmezden gelinen şiddet ve malpraktis sorunlarımız için mücadele veriyoruz.
Hekim Sendikaları ve Aile Hekimliği Federasyonu olarak kararlı bir şekilde hekimlik için mücadeleden kaçmayacağız, haklarımızı ve itibarımızı sonuna kadar savunacağız. Bugün bu yolda kan kaybetmeye devam eden biz hekimler için acil çözüm bekleyen öncelikli haklı taleplerimiz şunlardır. Hastane, aile sağlığı merkezi, ağız ve diş sağlığı merkezlerinde güvenliğin gerçek anlamda sağlanması için güvenlik görevlileri ve gerekli donanımın yeterli sayıda bulunması ve kurumlara kontrollü giriş sağlanması. Şiddete karşı mücadelede daha etkin, caydırıcı yaptırımların ve usullerin olması, bu usullerin TCK ve CMK'da yer alacak şekilde düzenlenmesi, cezası kesinleşen faillerin sağlıkla ilgili sosyal güvenlik hakkından mahrum bırakılması. Malpraktis davalarında hekim ve diş hekimlerinin hakimler gibi güvence altına alınması, kasıt unsuru olmadıkça hekim hapis cezası ile yargılanmamalı ve tazminat hekime rücu edilmemeli. Hangi uygulamanın komplikasyon, hangisinin malpraktis olduğu konusunda kanuni tanımlamalar yapılması, hekimlik uygulamaları konusunda açılan davalar için özel olarak ihtisas mahkemelerinin kurulması, tüm hekim ve diş hekimleri arasında eşit işe eşit ücret anlayışı sağlanarak aynı eğitim düzeyindeki hekimlerin statü farklılıklarından doğan ücret ayrımlarının kaldırılması, genel bütçeden ödenen ve emekliliğe yansıyan insani bir hayat kalitemiz için tek kalem maaş düzenlenmesi, ek göstergenin en az 7200'e çıkarılması, emeklilik katsayısı uzman hekimlerde 40.000, pratisyen ve diş hekimlerinde 33.000 olarak düzenlenmesi, aile hekimliğindeki sözleşme ve ödeme yönetmeliğinin derhal geri çekilmesi, aile hekimlerinin cari gider ödeneklerinde %100 artış yapılması, aile hekimliği için açılacak tüm binaların idare tarafından kamu binası olarak tedarik edilmesi ve aile hekimlerine tahsis edilmesi, nöbet saatlerinin 24 saate geçmeyecek şekilde düzenlenmesi ve hekimin nöbet sonrası kullandığı izin için ücretinden kesinti yapılmaması, nöbet ücretlerinde 3 kat artış yapılması, icap nöbetlerinde saat sınırının kaldırılması ve tutulan saat kadar ödenmesi. Ve unutulmamalıdır ki sağlıklı, mutlu ve refah bir toplumun yolu sağlıklı hekimlerden geçer. Bizler bu haklı sebeplerle 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamıyor, ülke genelinde hekimler adına yas tutuyoruz. 14, 15, 16 Mart 2022 tarihlerinde anayasal ve demokratik hakkımızı kullanarak iş bırakıyoruz. 14 Mart Tıp Bayramımızı bayram gibi kutlayacağımız günleri ise büyük bir hasret ve umutla bekliyoruz.
Bu meşru mücadelemizde kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Bizi destekleyen Hekimsen üyelerimize ve Malatya Aile Hekimliği Geliştirme Derneği Yönetim Kurulu ve üyelerine teşekkür ediyoruz.